Çok üzgün ve öfkeliyiz. Bolu'da çıkan otel yangınında onlarca yurttaşımız hayatını kaybetti. Öncelikle hayatını kaybedenlerin aileleri başta olmak üzere ülkemizin başı sağ olsun. Bu kez onlarca insanın yaşamını yitirdiği yer bir maden ocağı değil. Patlayıcı üreten fabrika ya da iskelesi çöken şantiye de değil. Bu kez iş yeri onlarca ailenin sömestr tatilinde çocuklarıyla dinlenmek için gittikleri bir otel. Bolu'daki bu otelde çıkan yangın sonucu yaşamını yitirenler, yaralılar var. İçinde bulunan yüzlerce insanın can güvenliğini hiçe sayarak basit tedbirlerin bile alınmadığı bir iş yeriyle daha karşı karşıyayız. Belli ki gerçek bir denetim yok. Belli ki bu iş yerinde de insan hayatı önem sıralamasının en alt basamağı. Bölgede yangın merdiveninden alarm sistemine, elektrik tesisatından havalandırma ve tahliye sistemine kadar tüm önlemler en kötü, en ucuz malzemelerle yapılıyor. Sorumsuzluğun, piyasacılığın, insan yaşamını hiçe sayan anlayışın hesap vermesi için tüm gücümüzle mücadele edeceğiz. Olay, insan hayatının hiçe sayılarak en temel önlemlerin dahi alınmaması sonucunda ortaya çıkan ölümlerin ne ilki ne de sonu olacak. Patronların payına kar düşerken halkın payına ölüm düşüyor. İktidarıyla, muhalefetiyle patron karını en yüce değer haline getiren bu düzene itirazımız var. Mücadelenin birlikte verilmesi gerektiğini biliyoruz. Türkiye Komünist Partisi bu eşitsizliğe itirazı olan herkesin, bu halkın partisidir. İnsanlık onuruna dokunan ve eşitsizliğe itirazım var diyenleri birlikte mücadele etmeye davet ediyoruz. Bilelim ki bu düzene itiraz edenler ancak örgütlüysek güçlüyüz. Eşitsizliğin ve adaletsizliğin geçerli olduğu bu çürümüş düzeni yıkmak ve insan gibi yaşanacak bir hayatı yeniden kurmak zorundayız.